Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni konumuz olan ilk kez kanalımızda bir motor videosu çekeceğiz. Bunun markası ne?
Küba Space elli.
Küba Space elli bir motor var. Ortalama piyasa değeri yirmi bin T L falan. Bu aşağı yukarı aşağı yukarı dediğim gibi fiyatları değişir ama yirmi bin liradan başlıyor.
Sıfırları yirmi sekiz yirmi dokuz.
Belki biraz daha uyguna bulabilirsiniz. Aşağı yukarı fiyat böyle. Şimdi arkadaşlar e, önde disk fren var. Arkada kampana var. Neyse. Şimdi onun dışında önde led far var. E, Xenon diye geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar da sinyaller diye geçiyor. Bir de bir farını yaksana.
Farla şimdi gözükeceğini zannetmiyorum. Motor çalıştırmak lazım zaten.
Neyse.
Çalıştırınca göstereyim o zaman. Sinyalleri göstereyim.
E, şimdi şimdi dezavantaj olarak şunu söyleyelim. Arkalar kampana olduğu için biraz daha yavaş duruyormuş, zor tutuyormuş.
Zor tutuyor.
Şimdi onun dışında işte sol sinyal, sağ sinyal. Motor şu an ters olduğu için o şekilde düşünmeyin.
Gel şuradan şeyleri göster.
Şimdi burada bir ekranı var.
Neyle?
Burada hızı var. Onun dışında bu mazot deposu mu?
Benzin göstergesi. Benzin göstergesi.
Aynen. Benzin göstergesi.
Altındaki kilometre. Ee, arkadaşlar mesela şimdi şöyle göstereyim onu size. İlk çalıştırdığınızda toplamda kaç kilometre olduğunu gösteriyor. Daha sonra sürekli sayıyor. Ee, kontağı kapattığınız zaman da isto, e, tekrar kilometre siliniyor. Burada devir göstergesi var. Burada arıza lambası var. Burada uzun kısaları gösteren şey var. Sol sinyal, sağ sinyal var. Onun haricinde de ekranda başka bir şey yok.
Şimdi aynaları bu şekilde. Ben, gerçi ben aynaları gayet beğendim. Bu bu arada ruhsatlı scooter diye geçiyor. elli cc'lik seksene çevrilmiş.
Pistonları
O zaman e, pistonları değiştirilmiş. Şimdi bu e, kaç yetmiş kilometre hıza çıkıyor mu?
maksimum seksen gördüm.
Maksimum o kadar çıkıyor. Kalkışı nasıl?
Kalkışı güzel.
Yani fena değil.
Bence güzel.
Ortalama diyelim.
Aynen öyle.
Bunlar sinyalleri değil mi?
Hayır, bunlar uzun kısa farlar. Bunlar sinyal sola verdiğiniz zaman oluyor. Tekrar buraya bastığınız zaman sinyal iptal oluyor. Şurada kornası var. Orijinal kornası bu değil, ben değiştirdim. Biraz daha yüksek sesli bir korna taktırdım. Ee, burada evet.
E, bunlar da fren tersi değil mi? Bisikletteki değil. Bu arka fren, o ön fren.
Bu arka, bu ön.
Bunu sakın karıştırmayın.
Burada burada elcik var.
Karıştıran düşüp çok kişi olmuş.
Elcik ısıtmalar var şuralar için. Ee, burada burada e, marşı açmak için, kapamak için.
Elcik ısıtması olması güzel. Direksiyon kilidi.
Direksiyon kilidini göstereceğim. Burada da marşı var zaten. Basınca şöyle göstereyim hatta. Biraz gaz verip çalıştırmanız lazım.
Bu arada ayak marşı da var.
Evet. Ayak marşı zaten e, şey olduğu zaman kullanacaksınız.
Şimdi burada e, telefonu falan koymak için, telefonu, cüzdanı, ruhsatı falan koymak için göz var.
Genelde. Aynen.
Bu gayet iyi.
Mesela
Bu paspasın altında yer yok değil mi?
var.
Bazı...
Akü var. Ya boş bir şey yok. Sadece akü var.
Hayır. Aynen.
Ha, yer yok. Evet. Ekstra bir depolama için bir yer yok.
Siz ekstra bir koyabilecek yer yok. Aküsü oradaymış. Onu da öğrenmiş.
Mesela şöyle göstereyim. Kontağı taktınız. İlk sola çevrildiğiniz zaman artık motor çalışmaya hazır. Ee, sonra bırakıp tekrar sol yaptığınız zaman da e, şey açılıyor.
Burada oturduğunuz yerde bir ekstra bir
Aynen. Selenin altı açılıyor. Şurada yine benzin deposu burada.
benzin deposu. Baş.
Ee, şuradan falan direkt işte motorun içleri falan gözüküyor şöyle. Bir de...
Ekstra motora bir şey koyuyor mu? Yağ mı falan?
Hayır.
Yağ.
Yağ tabii canım, yağ koyuyorsun. Ama su yok.
Yağ nereden koyuyorsun?
Öyle su gibi falan bir şey yok. Göstereceğim.
Bak.
Mesela şimdi ta, e, bu sola çevirdikten sonra bastırıp sola çevirirseniz tam direksiyonu da sola kırıp direksiyon kilitleniyor. Böyle. Açılmıyor.
Açmak için de tekrar e, bastırıp normal düz hale getirmeniz lazım. E, yağ burada.
Direksiyonun kilitlenmesi gayet.
Yağ, yağ filtresi burada. Daha doğrusu yağ yeri burada. Burası. Bunu çevirdiğiniz zaman yağ. Burada e, hava şey olması lazım veya karbüratör, tam emin değilim.
Bu arada egzoz sesini zaten gösteririz.
Veya
Gerçekten bir e, scooter değil de bir sağlam bir motor sesi gibi çıkıyor. Biz ekstra bunu taktırdık. Bu sizin kafanıza göre takabilirsiniz. Bunda bir sınır var mı?
yok, bildiğim kadarıyla yok. Bu da böyle açılıyor. İçinde de
Ekstra bizim eşyalarımız var. Bu, bu arada büyük ihtimal bunun bir kanalda şu an videosu var.
drone da videosu gelecek.
Onu izliyorsunuzdur. Onun dışında arka sinyallerde şeyler de bunlar.
Aynen.
Burada.
Hatta çalışır. Zaten çevireyim olması lazım. Şu an yanıyor olması lazım.
Aynen. Onun dışında normal standart motor gibi. Yani bu tam bir scooter gibi kesinlikle değil. Zaten gövde olarak da bayağı büyük yani. Herhangi bir motor gibi.
Yani emsallerine göre fazla büyük.
Emsallerine göre bence bayağı fazla büyük. Yani gerçekten, hatta bundan küçük motor biliyorum.
Yani.
Gerçekten onlar var.
Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi ayak marşı var. Ee, böyle açıyorsunuz. Şu şekilde açtığınız zaman e, çevirdiğinizde eğer ki e, havalar soğuk olduğu zaman frene basıp biraz gaz verip şu şekilde öncelikle boşluğu oluyor. Onu, onu alıp basmanız lazım bu şekilde.
Şimdi bazılarında motorlarda şey var.
Hemen çalışmayabiliyor.
Şu an rüzgardan dolayı büyük ihtimal sesimiz biraz buğulu geliyordur. Ee, bazılarında şey var. Bunda yok değil mi? Koruma, mo- motor koruma. Allah korusun düştüğün zaman motoru.
Ha evet, yanlardaki evet, ama bu onlarda değil. Genelde o süper sporlarda oluyor. Bu tarz motorlarda olmuyor çok. Veyahut da scooter şeklinde olanlar değil.
Aynen. Ama gene bunların da şu yanlarında bir iskeleti var.
Çok büyük bir şey yok. Çok dandik ama duruyor yani işte.
Yani iş görür mü? Görür tarzında.
Aynen öyle.
Onun dışında motoru çalıştıralım.
Çalıştıralım. Bu ayaklık bu arada açıkken motor çalışmaz. Şuradaki e, kontak da aynı şekilde açıkken, kapalıyken çalışmaz. Sağa çevirip hafif gaza basıp marşa basıyorsunuz.
Bu arada sesi dinletmemiz lazım.
Şu an rölantisi biraz düşük arkadaşlar.
Ver gaz. Dur, indir artık. Sesi gerçekten bence gayet iyi. Onun dışında dezavantaj diyebileceğim bir şey var mı? Keşke şu olsaymış.
Yani sesi böyle uzun süre sürdüğün zaman eğer kaskın yoksa rahatsız edebilir.
Ya bütün motorlarda var. O buna has bir şey değil.
Yani ya rahatsız değil mi illa ki? Onun harici benim sevmediğim.
Viraj keskin girişleri nasıl?
Ben rahat girebiliyorum ama altı biraz sürtebiliyor. Ona dikkat etmek lazım.
Aynen. Altı biraz
Ee, sonra şu grenajlar biraz sıkıntılı. Grenajların düzgün yapılması lazım ki titreme yapmasın. Çok titreme yapıyor sürdüğünüz zaman.
motor böyle.
Veya altınızda e, e, akü boşta tamamen. Stop edeyim de. Akü tamamen boşta. Ee, Ufak bir titreşim illaki oluyor ayağınızda. Hatta ufak demeyeyim, bayağı bir titreşim oluyor.
Aynen, şuranın bir tık da şey olmasını beklerdim. Buranın tasarım anlamında bence piyano bilek tasarım olması güzel ama sanki bir tık daha titrememesi için sert yapılabilirdi.
Evet. Ya ondan ziyade kenarlar tam e, oturduğu yerler daha güzel olsa daha iyi olurmuş. Ama o da tam yapılmamış.
Frenleri iyi mi?
Frenler, ön fren bayağı iyi. Arkada yine bayağı iyi tutuyor ama e, işte tabii ki fiyatına göre de A B S falan olmadığı için çok rahat kayabiliyor.
Daha iyi olabilirdi. Aynen.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Fiyatına göre güzel bir... E, ben buna motor diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ruhsatta scooter gibi gözüküyor ama bence gayet bir normal bir motor. Ama şimdi fiyatına göre e, düşünmemiz gerekiyor ve fiyatına göre bence gayet makul.
E, aslında önemli şeye gelmedik. Gayet güzel.
Yakıt tüketimi de gayet iyi. Biz bunun bir testini yapmıştık.
E, yüz kilometrede falan arkadaşlar ortalama depo yani. yüz yüz on kilometre çok rahat görür bir depo.
Arkadaşlar bir de videosunu çekecektik. Motoru yeni almıştık. Ama hiçbir halt bilmediğimiz için motor tüketimi, yakıt tüketimi ile alakalı neyse. Onların da bu arada yağını ne kadardan ne kadara değiştiriyor? Kaç kilometrede?
E, ortalama bir kilometre olarak değil de onu kullanımına bağlı. Eğer az kullanıyorsan ayda bir. E, çok kullanıyorsan böyle e, pardon az kullanıyorsan iki ayda bir, sürekli kullanıyorsan da böyle ayda bir değiştirmek daha iyi. E, ekleme yapmak lazım.
Aynen. Zincir kayışları falan değiştiriyordur herhalde.
E, varyatör kayışı var arkadaşlar. Bunun en büyük masrafı öyle söyleyeyim. Yani hani başka bir sıkıntı olmazsa sadece bakımdan değişmek benim iki yüz elli lira falan tutmuştu.
Ne kadar tutar? Bir şey de değil. Yani düşündüğün zaman gayet normal.
Ya tabii ki fiyat olarak bir şey değil. iki yüz elli üç yüz. Ben toplamda arkadaşlar beş yüz beş yüz bin lira masraf yaptım buna aldıktan sonra.
Alındıktan sonra o da normal. Yani olunabilecek ekstra.
O, ya tabii ki eksikleri vardı. Eksiklerini tamamladım. Su toplanması yanmıyordu, yanmıyordu. Onları yaptırdım. Ee, sonra kornası bozuktu. Onu değiştirdim. Ee, tam böyle soğuk havalarda istediğim gibi çalışmıyordu. Tek marşta onu hallettim.
Onu biraz daha kendiniz ayarlatmanız lazım. Ama bence o biraz kullanılmış.
Aynen.
Biz ikinci el olarak aldık.
Evet.
Sıfır aldığınızda ben öyle sorunlar çıkacağını çok zannetmiyorum.
Tabii ki çıkmaz. Hemen hemen neredeyse yakın zamanda hiçbir şekilde çıkmaz. Bu neredeyse zaten bu o, bu masraflar bir buçuk yılda falan çıkmış masraflar. Bir buçuk iki yılda.
Aynen ve bence kullanılmış da bir motor. Kaç bindeydi?
E yani ki düzgün yapılsaydı daha iyiydi. on üç bin altı yüzdü şu an. Ben aldığımda on üç bin iki yüzlerde falan.
Aynen, daha düzgün kullandıysanız.
Ben dört yüz kilometre falan yaptım.
Şimdi benim anladığım şu arkadaşlar, virajlara girerken biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Viraj girişi iyi ama bir yerde de e, biraz büyük olduğu için çok da keskin giremiyor.
Çok keskin girmemeniz lazım. Yatırıp.
Onun dışında da fiyat performans olarak bence gayet iyi bir motor. Sence yirmi bin liraya bununla alınabilecek daha iyi bir motor var mı aklında?
Abi motor konusunda hiçbir bilgim olmadığı için araştırıp da çok şey yapmadım. Ben bunu arkadaşlar bir tanıdığım vasıtasıyla taksit üstüne aldım. Yani e, hani şöyle söyleyeyim, ne kredi kartına ne bir şey değil.
Aynen, biz makara, marka modeli
Direkt nakit taksit olarak aldım. Elden taksit.
ve aklımızda iki bin yirmi miydi bu?
Nasıl?
Model iki bin yirmi.
yirmi bir.
iki bin yirmi bir model olduğu için biz de biraz da yılına göre eski bir motor zaten almazdık arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ve motor ruhsat olarak geçmediği için de bunun muayenesi falan gene
Muayene yok arkadaş. Şey, muayene iki yılda bir arkadaşlar. Ee, motorlu taşıtlar vergisi yok. Sigorta yaptırmanıza gerek yok. Zaten bu tarz şeylerden de muaf olduğu için yani. E, zaten sigortadan muaf. Pardon. E, motorlu taşıtlar vergisinden muaf.
Yani hiçbir şekilde veremiyorsunuz.
Otoban yola falan normal çıkabiliyor mu?
Bildiğim kadarıyla çıkabiliyor olması lazım plakası olduğu için.
Aynen, zaten normal düz plakası olduğu için çıkabiliyor.
Aynen.
Onun plakada...
Ee, normal B ehliyet kullanıyor arkadaşlar. Zaten motor ehliyetine ihtiyacınız yok bunun için. B ehliyet yeterli.
Şimdi bir yerde oraya ben geleceğim arkadaşlar. Şimdi bu scooter olarak geçebilir ama normal bir motor bence bunun için ekstra bir ehliyete gerek var. O benim umurumda değil ama biz olan şeyi söylüyoruz. Resmiyette olan şeyi söylüyoruz. Ve onun dışında da e, bence de plakası olduğu için otoban yollara falan çıkıyor. Plaka ilk çıkarttığın zaman ücret ödüyorsundur sadece plaka için.
Büyük ihtimal. Evet, sıfır aldığınız zaman illaki çıkartım ücreti ödüyorsunuz.
Aynen. İlla ki onun dışında da ekstra bizim bildiğimiz bir masrafı yok. Yani A'dan Z'ye biz de her şeyini bilmediğimiz için bildiklerimizi söylüyoruz.
Bildiğim bir kronik sorun da yok arkadaşlar. Hani şey için kullanılabilir mi mesela, onun için e, illaki şey olan olur düşünen.
Aynen.
Mesela motor kuryeler için. Eğer ki çalışacağınız mesela öyle bir yer olduğu zaman orası destekliyorsa büyük ihtimal yapabilirsiniz. Yani orası hani elli cc falan olabilirse ki hızlanması falan süresi gayet yeterli.
Rahat rahat yapabilirsiniz.
Ben on kilometre yolu, yani on kilometre yolu on dakikada falan, maksimum on beş dakikadır yani on kilometre yolu.
Şehir içi, şehir dışı. Ya gayet iyi.
Ki şehir içinde o kadar bir uzun bir sipariş de olmaz.
Ve yakıt tüketimi de gayet iyi.
Evet, yüz kilometrede
Yani ticari anlamda kullanacaksanız bence gayet iyi. Sadece selesini biraz selesini sadece bir tık daha işte ticaret anlamda kullanacaksanız bir tık daha büyük yapabilirsiniz.
deposu da ortalama altı litre falan depoda.
Onun bildiğim kadarıyla bir sınırı yok.
Sepeti.
Selesi aynen.
Sele şu oturdum.
Aynen. İsimlerini de karıştırdım. Bunu biraz da onun dışında benim aklımda bir şey yok.
Siz zaten çalıştığınız yer oraya büyük bir sepet veriyor zaten.
Ee, sadece bir de bir gidiş videosunu çekeriz öylesine. Evet arkadaşlar, son bir de bir test e, videomuzu yapalım dedik. Öyle şu an toprak yolda ama. Bu seferki videomuzdan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ortadaki bağlantıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer bağlantıdan da bambaşka videolarımıza geçebilirsiniz. Bye.